Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine kutu toplamaya gidiyoruz. Şöyle bir gezelim bakalım buraları. Buralarda bir dolaşalım. Aslında bir tane bize bisiklet, motor bisiklet olsaydı iyi olurdu. Elektrikli. Orada taziye varmış. Ha, buralara gitmiyoruz ya. Buralarda bir şey yok ya. Evet. Annesi biz yine o dağa tırmanalım. Pınarbaşı'na gidelim. Bu arada kutu kolaları bir yer buldum 55 lira. Şimdiye kadar hiç gidip araştırmadık. Bir yere sabit kaldık. Burayı gördük, 55 lira, çok güzel oldu. 8 kilo 200 gram falan da sattık. Güzel para. Vallahi.
Şimdi videoyu durdur, ara ara çekelim ki video şey olmasın. Evet arkadaşlar. Geldik. O diğer yere baktım da. Daha kimse gelmemiş. 5-10 tane vardı. Başka da bir yer var. Oraya da bakalım. Evet, oraya da bakalım. Allah Allah. Burada da yok. Ne iş? Nereye gidiyorlar bunlar? He Efe?
Neyler?
İçkiciler nereye gitmiş? Nerede içiyor bunlar? He, yoksa birileri mi topluyor?
Aha burada bir tane var.
Aa. Nice. Gel.
Dağların biraz üstlerine gidiyorlar bazen.
Çıkalım.
Kimse çıkmıyor ya.
Ama yok oğlum, biraz zirve işte buradan. Daha üst nereye gidecekler? Öyle yokuşa bak ya.
Belki de birileri geldi topladı.
Olabilir. Hı. Göl de kurudu baksana.
Oo.
Şeyler
Dop doluydu. Şurası da yüzme havuzuymuş bak.
Ya, oralar doluydu. Nere?
O sana söylediğim stat falan var ya. Olimpik yüzme havuzu.
Öyle mi?
Öyle yazıyor.
Hmm. Oh. Gel bakalım.
Burada bir şey yok. Şurada da zaten yoktur bir şey. Şeyin oraya inek. Suyun kenarına bir gidelim. He?
Suyun kenarına gidiyorlar gece. Şey değil.
Bir oraya gidelim ama oraya da inemiyoruz ki. Oraya inebilsek. İnerik de. Şey ya. İnsanlar orada piknik miknik yapıyorlar. Gelip orada resim falan çekiyorlar. Anladın? Öyle biz utanıyoruz. Yoksa orada çok. <clears throat> Ha, şu Red Bull alalım. Evet.
Herkes Red Bull.
<clears throat> Aç bakalım poşeti. Şuna bak. Bir şey değil oğlum ya. Yemek kalıyor. Şu tüp borku da alalım.
Bu ne? Bu eski Pepsi mi?
Yani bunlar uzun zamandır buradalar. Artık renkleri solmuş görüyorum. İşte burada çürüyüp kaybolmadan. Sen al şunları al. Önümüzde 3 tane var, onları al. Ben şuradan bakalım. He? He? Tamam. Şurada bir tane var. Getir poşeti. Sen o taraftan bak, ben bu taraftan. Ses. Al şunu koysana poşete.
Şunlar şey yap. Şöyle bir ez. Sonra onlar atılır. Aşağı. Evet. Çöpün yanına baktım bir çuval dedim, bir bakayım. Bir çuval kitap. Ne dedim? Allah, kilosu 3,5 mu? 4 mü öyle bir şey. Burayı zaten temizlemiştik. Kalanlar hepsi cam. Şişe de bayağı var ya. Şişe var da aram maram diyorlar. O yüzden hiç uğraşmıyorum. Bak. Ha, buralarda da var, görüyorsunuz. Gidelim. Burada şey kalmadı. Şu burada sanki bir tane görmüştüm. Efe camları aç. Bin. Dur, anahtar bendeydi.
Ne? Yeni rakı.
Ya yeni rakı dediğine bakma. Yeni değil yani. Adısı. Aç poşeti de.
Eskiden yeniydi.
İlk çıktığı zaman yeniydi. He?
Yani.
Evet arkadaşlar gidelim. Başka bir yerde yine başlarız. Ver bakalım poşeti. Şunları al baba.
Oğlum.
Neymiş şunun adı?
Burn.
Bernie.
Burn.
Bernie, Bernie.
Karınca düştü içine.
Karınca da enerji alıyor. <laughs>
Bak şurada bir tane tırtık edilmiş hemen o içinde vardır ha.
Ha buraya gel, oraya gideceğiz. Baba şurada da var, gel. Gel burada da al.
Niye gidelim?
At baba içine. Evet.
Bu Murat. Murat diye ucuz mu?
Abi ben sigara içmedim için bilmiyorum.
He?
Şuralarda da var da. Cam hep ya.
Olsun.
Camlar var neyse. Al Tuborg'u al. Tuborg. Evet arkadaşlar, arabanın bagajını doldurduk biraz.
Camlar
Öyle ki dur kalk dur kalk yapıyor da hiç çekmedim video. Gel baba buraya.
Camlar burayı yakarım.
Cam.
He.
La ne yakar oğlum? Yakıyorlar, bilerek yakıyorlar. Ben inanmıyorum cam yaktım.
Cam buraya atsalar
Tamam bu camlar var bir sürü. Niye yanmıyor?
ama otlarda olması lazım.
He ne? Otlar da zaten.
Tamam güneş.
Güneş de var.
Tam yanar ama belki.
Hani yanmıyor?
Ne bileyim ben.
İşte.
Ama yanması lazım.
Al şunu da al. Şurada şimdi al.
Demek ki şeffaf cam değil.
Şunlar ne lan onlar? Baba buradalarda var ya.
Amsterdam.
He?
Aa bu Tuborg ne?
Tuborg yeni çıkmış lan. O yeni mi? Ne o?
Gel gel şuraya, orada var.
Neyse şu çok olan yeri bir alak. Şurada biraz bir grup gördük.
Ha, evin içine girip bile
Evin içine.
geceleri gelip ışıklarını yakıp içebilirler.
Yani. Biz girmeyelim oğlum. Korkuyorum ben.
Ya. Bu ne lan? Bir sürü var.
He. Yine bir gömüye denk geldik Efe. He?
Bu ne lan, bura ahır mı?
Baba nereye gitsin? Bura bir sürü. Bak bak bak. He? Aha. Oo. Vallahi arkadaşlar yine bir gömüye denk geldik. Görüyorsunuz.
Nasıl güzel var ha.
Maşallah. Maşallah bak bak bak.
Bak poşetler var ama.
Tamam baba, doldurmaya başlayalım. Önce meydana at. Hepsini atalım. Bak bak bak. Neyse arkadaşlar, şunları bir meydana atak. Videoya yine başlarız. <coughs> Evet arkadaşlar, topladık buraları. Bagajımızı fırladık. Yine güzel bir gömüye denk geldik vallahi. Oh. Yine bunları şey yaparken yine sayarız hele kaç tane topladık yine bir. <coughs> Evet arkadaşlar, videomuz da buraya kadar. Bizi izlediğiniz için sağ olun. Allah'a emanet olun.